Sevgili çocuklar, sevgili yarınlarımız. İnanıyorum ki bugün hepimiz coşku doluyuz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın coşkusunu yaşıyoruz. Bir ulusun yazgısının bir kişi tarafından değil, ulusun kendisi tarafından belirlediği, ulusun kendi yolunu kendi çizdiği büyük bir sevinç yaşamaktayız. Egemenliğin halka verilişinin 100. yılını kutluyoruz. Sizlerden umutluyuz. Her biriniz fırçanızı elinize alacaksınız. Bu dünyayı, bu ülkeyi siz en güzel renklerle boyayacaksınız. Sizler yarını bugünden güzel, bugünden daha yaşanılır kılacaksınız. Bu duygu ve düşüncelerle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, kıymetli velilerimiz, sevgili arkadaşlar. Bugün Büyük Önder Atatürk'ün 23 Nisan 1920'de attığı adımlardan biri olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yıl dönümünü kutluyoruz.
Ankara'da 23 Nisan 1920 günü toplanan ve ülkenin her tarafından seçilerek gelen temsilciler ülkemizin yokluk ve yoksulluk döneminde çalışmaya başladılar.
Meclis top sesleri altında, gaz lambası ışığında çalışmalarını aksatmadan devam ettirdi. Ulusal Kurtuluş Savaşımızı ilgilendiren tüm kararlar bu mecliste alındı.
Bu büyük gün başta biz çocuklar olmak üzere tüm milletimiz için kutlu olsun. Ey bugünün çocukları, yarının sahipleri.
Kendimizi bilim, teknik, fen alanlarında geliştirebilmemiz çok önemlidir. Ancak bundan daha da önemlisi kendimizi ahlaki bakımdan geliştirebilmemizdir.
Bugünün ahlaklı çocukları olan bizler yarının dünyasını bugünden inşa etmekteyiz. Mutlu, huzurlu bir gelecek bizim her alanda kendimizi yetiştirebilmemizle mümkün olacaktır.
Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler geleceğin bir gülü, yıldızı ve ikbal ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk.
El ele verelim, tra-la-la-la-la. Güneşe erelim, tra-la-la-la-la. Şarkılar söyleyelim, haydi çocuklar.
El ele
Tralalala, güneşe erelim, tralalala.
Şarkılar söyleyelim, haydi çocuklar. Yıldızlar uyansın gülüşümüzden, çiçekler boyansınlar sevincimizden. Rengarenk bayram olsun 23 Nisan. El ele verince tralalala, güneşe erince tralalala, şarkılar söyleyelim, haydi çocuklar.
El ele verince tralalala, güneşe erince tralalala, şarkılar söyleyince işte çocuklar.
Yıldızlar uyansın sevincimizden, çiçekler boyansınlar sevincimizden. Rengarenk bayram olsun 23 Nisan.
Yıldızlar uyansın gülüşümüzden, çiçekler boyansınlar sevincimizden. Rengarenk bayram olsun 23 Nisan.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü.
Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doymasın ne çıkar, yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık.
Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek dağlardan açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim.
Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikelim.